Çarpıntı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Aslı ve Reyhan'ın arası bozulmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Çarpıntı dizisinden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Ancak son sahnede Aslı'nın sözlerini Reyhan'ın duyması Reyhan'ın kalbini incitti. Ve yeni bölümde Reyhan Aslı ile ilgili büyük hayal kırıklığı yaşayacak ve Aslı'nın kendisini gerçekten sevmediğini, sadece acıdığını düşünecek. Ancak Aslı Reyhan'a gerçekten değer veriyor ve onu annesi gibi seviyor. Reyhan bölüm boyunca kendine gelemeyecek ve kızını kaybettiği yere gitmek isteyecek. Burada Aslı Reyhan'ı bırakmayacak ve onun yanına gidecek. Biliyorsunuz ki Aslı Melike'nin kalbini taşıyor ve zaman zaman Melike ile ilgili bazı anıları hissediyor. Aslı Melike'nin hayatını kaybettiği o ortama gidince burada bazı gariplikler olduğunun farkına varacak ve hissettikleriyle beraber Melike'nin geçirdiği kazayı aydınlatacak. Aras'la Aslı'nın bu durumun peşine düşeceğini ve çok geçmeden Melike'nin kaza yapmadığını, Melike'yi birinin ölüme sürüklediğini öğreneceğiz. Öte yandan son bölümde bazı gerçekler ortaya çıktı ve bu ortaya çıkan gerçeklerle beraber aslında hem Melike'nin hem de Aslı'nın Hülya'nın kızı olduğunu, ancak Hülya'nın maddi durumunun yetersizliği sebebiyle Melike'yi evlatlık olarak verdiğini gördük. Bu sırrın gelecek bölümlerde ortaya çıkacağını ve bu sırrın ortaya çıkmasıyla beraber olayların iyice içinden çıkılmaz bir hal alacağını düşünüyorum. Aslı yaşanan bu gelişmelerle beraber çok yorulacak olsa da Aras onun yanında olmaya devam edecek. Aslı da Reyhan'ı bırakmayacak ve ne yapıp edip Reyhan'a kendini affettirecek.